Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Kıymetli öğrenciler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Semaniyete aşar, 18. bölüm Es-Sefinetu, gemi, Nuh Aleyhisselam'ın gemisi. Ve ecaballahu da'vete Nuhin. Allahu Teala Hazretleri Nuh Aleyhisselam'ın duasına icabet etti. Yani duasını kabul etti. Ve erade, duası neydi değerli öğrenciler? Yeryüzünde bütün kafirlerin yok edilmesi, nesillerinin soylarının kesilmesi yönünde bedduada bulunmuştu 950 senenin sonunda. Ve erade en yugrika kavmehu, ve Cenab-ı Hakk'ın kavmini boğmasını istedi. Velakinnallahu, burada tabi hareket yanlışı var. Velakinnallâhe, çünkü inne, enne, lakinne, bunlar ismini nasbederler, haberi ref ederler. Velakinnallâhe, fakat Allahu Teala Hazretleri yuridu kezalike, böyle olmasını istiyordu. En yencüve Nuhun vel mu'minune, Nuh Aleyhisselam'ın ve ona inanmış olan müminlerin kurtulmalarını istiyordu. Fe emara Nuhan, Nuh Aleyhisselam'a emretti. Bundan dolayı, bundan ötürü, F'den dolayı netice itibariyle hasılı kelam bundan ötürü diyebiliriz. Nuhan, Nuh Aleyhisselam'a emretti. En yasna'a sefineten kebireten, büyük bir gemi yapmasını ne yaptı? Nuh Aleyhisselam'a emretti. Evet, sanat oradan geliyor. Sanat. Masna' fabrika demek. Sani' o fabrikada üretim yapan kişi demek. Evet. Ve bede'e başladı Nuhun, Nuh Aleyhisselam yasna'u sefineten kebireten, büyük bir gemi yapmaya başladı. Tabi burada bazı rivayetler vardır. Cenab-ı Hak Cebrail Aleyhisselam'ı göndermiş. Baş usta olarak tahtalar hepsi, beşonlar, tahtalar hepsi numaralı. Hangi beşonun nereye geleceği, hangi tahtanın nereye dizileceği hepsi numaralı ve bir plana göre, projeye göre yapılandırılmış. Evet, böyle rivayetler de var. Tabi Nuh Aleyhisselam, Zekeriya Aleyhisselam bunlar marangoz peygamberlerden. Aynı zamanda zaten peygamberler insanlığı aynı zamanda geçim şartlarını kolaylaştırmak için her birisi bir sanatın ucundan tutmuştur. İnsanlara sanat öğretmişlerdir. Tek vazifeleri, görevleri peygamberlik olmamıştır. Ve ra'ahu kavmuhu fi haza şuli fevecedu Şulen ve sâru yesharûne minhu. Ve ra'âhu kavmuhu. Kavmi onu gördü. Yani Nuh Aleyhisselam'ı gördü. Fi hâze şûli. Gemiyle meşgul olduğunu gördü. Fevecedu şulen. Yani onu bir parantez içinde boş bir meşgale olarak buldular. Ve sâru yesharûne minhu. Onunla alay etmeye başladılar. Ma hâzâ ya Nuhu? Dediler ki ey Nuh, nedir bu? Min meta sırte neccaren. Sen ne zamandan beri marangoz oluverdin? Karşımıza bir marangoz olarak çıkıverdin. Ema künnâ nekulu leke. Biz sana demiyor muyduk, söylemiyor muyduk? La teclis ila haulâil erazili. Bu seviyesi düşük insanlarla oturup kalkma diye biz sana söylemedik mi? Velakinneke, fakat sen ma semi'te kelamena. Bizim sözümüzü işitmedin, duymazdan geldin. Ve celeste ila enneccarine vel haddadine. Marangozlarla, haddadin demircilerle düşüp kalkmaya başladın, oturmaya başladın. Fesırta neccaren ve sonunda bir marangoz oldun çıktın. Ve eyne temşi hazihi sefinetu ya Nuhu? Bu gemi nasıl yüzüp gidecek? İnne emrake küllehu acebun. Senin her işin tuhaftır. Etemşi hazihi, bu gemi sefine müennes olduğu için hazihi ismi işaret, yakın ismi işaret. Zaten gemi de yakınlarında olduğu için yakına işaret ediyor. Etemşi, yürüyecek mi hazihi bu gemi fir ramli, kumlarda mı yüzecek? Em tes'adul cebele, ya da dağa mı tırmanacak? Alay ediyorlar. El bahru min huna ba'idun cidden. Deniz buraya çok uzak. Hel yahmiluha el cinnu, o gemiyi denize cinler mi taşıyacak? Em yoksa tecurruha es-siranu, <coughs> ya da bir rüzgar mı onu alıp götürecek? Yani kasırga gibi, yel gibi bir rüzgar mı onu alıp götürecek? Evet, kaderin kanatları mı alıp götürecek? Ve kâne Nuhun yesma'u kulle zâlike ve yasbiru. Nuh Aleyhisselam tüm bunları duyuyor, işitiyor ve sabrediyordu. Sabrediyordu.
Vakat semi'a eşedde min hâzâ fesabara. Bunlardan daha ağırını da işitmiş ve sabretmişti. Velakinnehu, fakat o kâne yekûlu lehum ehyanen. Ehyanen bazen, ara kere, ara sıra onlara söylüyordu. İn tesgaru minna, şayet siz bizimle alay ederseniz, fe inna, şüphesiz biz, nesgaru minküm, sizinle alay ederiz. Kema tesgarun, bizimle alay ettiğiniz gibi diye onlara söylüyordu. Tabi kıyamet gününü kastediyor. Tis'ate aşar, 19. bölüm, Et-Tufanu, tufan. Ve câe va'dullahi, Allahu Teala'nın verdiği sözün vakti geldi. Fel iyadu billahi. Yani Allahu Teala'nın vaadi, söz verdiği vaat geldi çattı. Emtaratis semâ'u, gökyüzü yağmur yağdırdı ve emtarat ve emtarat ve emtarat. Yağdırdı, yağdırdı, yağdırdı. Yani bardaktan boşanırcasına gökten yağmur boşaldı. Hatta ta ki ya da öyle ki keenne semâe, sanki gökyüzü min haletun la tumsiku maen, sanki gökyüzü suyu tutmayan bir kalbur gibi oldu. Suyu tutamayan bir kalbur gibi oldu. Yani sağanak halinde bardaktan boşanırcasına yağmur yağdı. Ve neba'al ma'u, sular birikmeye başladı. Ve sele, akmaya, hatta ta ki ehata bin nasi min külli canib. Her taraftan insanları kuşatmaya başladı sular. Çoğalmaya başladı. Ve evhallahu ila Nuhin, Nuh aleyhisselama Allahu Teala vahyetti. Huz ma'ake, beraberinde al, men amene, inanmış olanları, bike beraberinde, min kavmike ve ehlike, kavminden ve ailenden inanmış olanları gemiye al, gemiye bindir. Ve evhallahu ila Nuhin, Allahu Teala Nuh'a vahyetti. En ye'huze ma'ahu min kulli hayvanin, her bir hayvandan almasını ve tairin kuştan zevcen, birer çift almasını emretti. Zekeran ve unsa, erkek ve dişi olarak. Lienne tufane, çünkü tufan amun, umumi idi. Her tarafı kapsayan şumullü bir tufandı. Yani lokal değildi. Cihan şumul, global bir tufandı. La yencu, kurtulamazdı minhu ondan insanun ve la hayvanun. Ne bir insan ne de bir hayvan ondan kurtulabilirdi. Ve kezalike, işte böylece feale Nuhun, Nuh Aleyhisselam yaptı. Fekâne ma'ahu, yani Allahu Teala'nın dediğini yaptı, emrini yerine getirdi. Fekâne ma'ahu fissefineti men âmene bihi min kavmihi. Gemide Kavminden kendisine iman etmiş olanlar vardı. Ve min külli hayvanin ve tairin zevc. Her bir hayvandan ve kuştan da bir çift vardı. Ve min külli hayvanin ve tairin zevcün. Zevç çift demek. Ve sârat es-sefînetu tecrî bihim. Gemi onları götürmeye başladı. Fi mevcin kel cibali. Dağ gibi dalgalar arasında onları taşımaya başladı. Vertekal kavmu kulle mekânin alin. Dışarıda olanlar, geminin dışındakiler irtaka yukarılara çıktılar. Yüksek yerlere ve külle rabbetin böyle tepeciklere yefirrûne min azâbillâhi. Allah'ın azabından kaçmak için nerede bir çıkıntı, tümsek varsa, dağ varsa oraya çıkmaya başladılar. Velakin fakat la melce'e minallahi illa ileyhi. Allah'tan başka sığınacak yer yoktu. Bu bir kalıp arkadaşlar. Bunu ezberleyeceğiz. Velakin la melce'e. Lücu edecek, iltica, mülteciler denir. Buradan geliyor bakınız. Mülteci, sığınmacı diyorlar ya, sığınmacı. Velakin la melce'e, sığınacak, ismi zaman, ismi mekan, sığınmak. Fakat sığınacak herhangi bir mekan yoktu. Minallahi, Allah'tan kaçacak herhangi bir mekan yoktu. İlla ileyhi, ancak ona kaçılabilirdi. Evet, Işrûne, 20. bölüm. İbn-i Nuh'in, Nuh'un oğlu. Bakalım Nuh'un oğlu ne yapmış? Ve kâne li Nuh'in ibnun. Nuh'un bir oğlu vardı. Kâne ma'al kâfirin. Kafirlerle beraber hareket ediyordu. Ve ra'e Nuh'un ibnehu fit tufani. Tufana kapılmış olarak Nuh oğlunu gördü. Fekale, ona hemen dedi ki, ya buneyye, ey oğulcağızım, irkeb ma'na. Ya buneyyerkem ma'na diye okunuyor malum tecvidde. B'yi okumadan, iklap yapmadan ya buneyyerkem ma'na. Evet. İki tane mim varmış gibi B'yi kaybediyoruz. Oraya da bir mim koyuyoruz. Evet. Ya buneyyerkem ma'na. Ey oğulcağızım, bin, bizimle beraber bin gemiye. Ve la tekün, olma, ma'al kafirin. Kafirlerle birlik olma. Gale, oğlu dedi ki, seevi, sığınacağım, çıkacağım, ila cebelin, bir dağa, ya'simuni, bir beni koruyacak, ya'simuni, beni korur, minel ma'i, sudan korur. Gale, Nuh dedi ki, la asimel yevme, bugün herhangi bir kurtarıcı yoktur ya da kurtulan yoktur.
Min emrillahi, Allah'ın azap emrinden kurtulacak olan, boğulma emrinden kurtulacak olan yoktur. İlla men rahime. Ancak merhamet ettikleri müstesna. Ve hale beynehuma el mevcu. Onlar böyle konuşurken aralarına büyük bir dalga girdi. Fekâne minel muğrakîn ve boğulanlardan oldu. Ve hazine Nuhun ala ibnihi. Nuh Aleyhisselam oğlu için çok üzüldü. Ve keyfe la yahzenu. Nasıl üzülmesin ki? Ve huve ibnuhu. O yıllardan beri besleyip büyüttüğü oğludur. Ve erade en yencuve ibnehu. <coughs> Oğlunu kurtarmak istedi. Bu harekeyi düzeltelim. Ve erade en yencuve ibnuhu minen nari yevmel kıyameti. Tabi burada oğlu kendi başına ateşten kurtulmak istemiyor. Evet. Ve erade istedi. Yani kim istedi? Nuh aleyhisselam. Fail Nuh aleyhisselam. En yencuve kurtarmak diyeceğiz. İbnehu oğlunu fetha okuyacağız. Nun harfini. Minen nari ateşten kurtarmak istedi. Yevmel kıyameti kıyamet gününde. İz çünkü lem yencu kurtulmamıştı. Minel mai emsi. Dün yani dünyadayken sudan boğulmaktan kurtulamamıştı. Hiç olmazsa ahiret günü, kıyamet günü ateşten bari kurtulsaydı. Onu kurtarmak istedi. İnnen nâre eşeddü minel mai. Tabi dört unsur var değil mi? Toprak, su, hava, ateş. Türklerde de ağaçtır. Ağaç kutsaldır. Ağacın olduğu ormanlığa koruluk derler. Yani ağacın, ağaçların, ormanın ruhu olduğuna inanılır. Yani ilahı, tanrıyı temsil ettiğine inanılır. Ondan izin almadan ormana av yapmak için girilmezdi. Eski Türklerde. Evet, yani beşinci element, beşinci unsur ağaçtı Türklerde. Toprak, su, hava, ateş. Beşincisi ağaçtı. Hani tahtaydı falan diye ironi yapıyorlar ya, işte o tahtadan murat ağaç. Tahta tabii ölmüş, doğranmış, kesilmiş, cansız artık kökleri yerle irtibatını koparmış tahta. Ama odun, tahta, ama ağaç dediğimiz zaman henüz yerle irtibatı var, canlıdır, bitkisel hayattadır. Evet ve beşinci elementtir, beşinci unsurdur Türklere göre ağaç. İnnen nâre şüphesiz ateş, eşeddü minel mâi sudan daha çetindir ve inne azabel ahireti ve kuşkusuz ahiretin azabı eşakku daha meşakkatlidir. Ema vaadehullahu Allah ona vaat etmemiş miydi Nuh'a? Ennehu yunci ehlehu Ailesini kurtaracağını Nuh'a vaat etmemiş miydi Allahu Teala? Bela, elbette ki vaat etmişti. Olumsuz soruları bela ile cevaplıyoruz. İnne va'dallahi hakkun. Şüphesiz Allah'ın vaadi de haktır. Feerade, işte buna binaen feerade istedi, murad etti en yeşfa'a, şefaat etmek libnihi, oğlu için indallahi, Allah nezdinde oğluna şefaat etmek istedi Nuh Aleyhisselam. Evet, vahidun ve işrune, 21. bölüm. Leyse min ehlike, o senin ailenden değildir. Ve nâdâ Nuhun rabbehu. Nuh Aleyhisselam Rabbine nida etti. Fekale, dedi ki, innebni min ehli, şüphesiz benim oğlum benim ailemdendir. Ve inne va'dekel hakku, şüphesiz senin vaadinde haktır. Ve ente ahkemül hakimin, şüphesiz sen hakimler hakimisin. Şüphesiz sen hakimler hakimisin. Evet kıymetli öğrenciler, bir dakikanızı rica ediyorum. İş beklemez. Evet değerli öğrenciler, kaldığımız yerden devam edelim. Velakinnallâhe, fakat Allahu Teala Hazretleri la yanzuru, bakmaz, ilel ensabi, soya sopa bakmaz, neseplere bakmaz, soylara bakmaz. Bel bilakis bakar, yanzuru bakar, ilel a'mali, amellere bakar, icraata bakar. Vallahu, yani peygamber oğlu diye torpil geçmez. Babası peygamber diye kimseye torpil geçmez. Vallahu, Allahu Teala la yekbelu şefaate fil müşrikin. Hiç kimse müşrik olanlara, Allah'a şirk koşan kimselere şefaat edemez. Allahu Teala bir müşrik olan Nuh'un oğluna şefaat etmesini asla kabul etmez. Ve leysel müşrikü min ehlin nebi. Zira müşrik olan oğlu peygamberin ailesinden değildir, sayılamaz. Ve inkâne ibnehu, onun oğlu bile olsa, ve inkâne olsa, ibnehu, onun oğlu bile olsa. Evet. Yani buraya ve inkâne ibnuhu diyelim. Yani ibnehu değil de ve inkâne ibnuhu. Evet. Şartiye onu düşürmez. Yani ameli düşürmez. Kânenin amelini uygulatalım. Ve inkâne ibnuhu. Oğlu olsa bile.
Fenebbehallahu Nuhan. Netice itibariyle Nuh aleyhisselam Allah tarafından ne yapıldı? Uyarıldı. Fenebbehallahu. Allah uyardı, tembih etti, uyardı. Gözlerini açtı. Ele zâlike, buna dikkat çekti. Ve kâle, dedi ki, ya Nuhu, ey Nuh, innehu leyse min ehlike. O senin oğlun Kenan diyorlar ismi. Senin ailenden değildir. İnnehu amelun gayru salihin. Onun gidişatı bozuktur. Fela teselni, benden isteme. Ma leyse leke bihi ilmun. Bilgin olmadığı hususlarda benden herhangi bir talepte bulunma ey Nuh dedi. İnni e'izuka, ben sana öğüt ve nasihat ediyorum. En tekûne minel cahilin. Aksi halde sözümü dinlemezsen cahillerden olursun ey Nuh. Israrcılardan olursan cahillerden olursun. Ve tenebbehe Nuhun. Nuh da ne yaptı? Uyarıldı. Cenab-ı Hakk'ın ikazını aldı. Konuya intikal etti. Ve tâbe ilallahi. Allahu Teala'ya tövbe etti. Ve kâle, dedi ki, Rabbi, bura çeker aslında. Rabbi diye çeker. Ama çekmiyor. Gördüğünüz gibi iyilik yasından ıvaz olarak kesra gelmiş şeddenin altında. Rabbi, ey benim Rabbim, inni şüphesiz ben e'udü bike, sana sığınırım. En es'eleke, istemekten, ma leyse li bihi ilmun, hakkında bilgim olmadığı şey hususunda senden bir şey istemekten sana sığınırım. Ve illa tağfirli, şayet beni affetmezsen ve terhamni, bana acımazsan, ekün minel hasirin, hüsrana uğrayanlardan olacağım ben de. Ben de helak olup gideceğim, hüsrana uğrayacağım aksi halde. Evet, Nuh Aleyhisselam Rabbani ve Rahmani ikazı, tembihatı almış ve bu şekilde Cenab-ı Hakk'a sığınmış değerli öğrenciler. Evet, burada kalabiliriz 22. bölümde. Pazartesi günü Allah'tan bir kaza bela gelmezse inşallah yeni dersimizde 22. bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Allah zihin açıklığı versin.